Bahçeli Evler'de Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait bir Kur'an kursunda 17 çocuğa tecavüz edilmiş. Nasıl haber oldu biliyor musunuz milletin? Çocuklar kendi aralarında ağlarken, sızlanırken bir başka okulda duyulduğu için ortaya çıktı. Bu ülkenin bir Kur'an kursunda 17 çocuğa tecavüz ediliyor ve biz bu meclise sesimizi çıkartamıyorsak, o Diyanet İşleri Başkanı'na hesap soramıyorsak yazıklar olsun bize. Çocuk doğum oranlarını konuşmak kolay ama bu çocuklara sahip çıkmak, devlete ve millete emanet edilmiş bu yavrulara sahip çıkmak hepimizin sorumluluğu. Geçtiğimiz yılın ilk 6 ayında bu ülkede 31 yavrumuz intihar etmiş. 31 çocuk. Bu yaşta intiharı nasıl düşünür bir çocuk? Aç kaldığı için, umutsuz olduğu için düşünür. Geçtiğimiz yıldan bahsediyorum. 26 bin yavruya cinsel istismar yapılmış. Bunların hepsi resmi rakamlarda. Biz burada her gün kavga etmekten, her gün günübirlik tartışmalarla ömür tüketirken sokaklarda çocuklar açlıktan ölüyor, sokaklarda yavrulara tecavüz ediliyor, suça sürükleniyor. Daha geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı operasyonda tam 110 tane yavrumuz sokakta torba